Şimdi şöyle başlayalım. Dün Yunanistan anlaşması yapıldı. Her şey tamam mı? Değil. Çok fazla pürüz var. Neyin ne olacağı belli değil. Çok fazla soru işareti var. Kenara koyduk. Şimdilik tamam dedik. Bugün P beş artı birden haber geldi Viyana'dan. İran'la anlaşma yapıldı. Yani nükleer çalışmalarından dolayı İran'a uygulanan ambargo kaldırıldı altı ay süreyle. Ekonomik ambargo. Bu piyasalarda genel anlamda aslında bir sevinç etkisi yarattı. Türkiye'de dolaylı yoldan olumlu etkileyeceği düşüncesiyle bizim borsamız da yükseldi. Bütün bunlar olurken mesela petrol ve altın aşağı gelirken e, Avrupa'yı saymıyorum ama genelde borsalarda yukarı yönlü bir hareket olurken, lira güçlenirken bu haberle beraber hatta iki altmış iki sekseni görürken yirmi altı Mayıs'tan bu yanaki en düşük seviye yaklaşık, yani iki aylık bir periyotta. Bütün bunlar olurken saatler işte on beş otuz on altıya doğru geldiğinde Davutoğlu çıktı ki o esnada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'yla bir araya gelmişti. Devlet Bahçeli ile çıktı. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'ne bir açıklama yaptı ve nasıl geçtiğini görüşmelerini söyledi. Öncelikle İran'la anlaşmayı olumlu karşıladıklarını hem Dışişleri Bakanı söyledi hem Davutoğlu söyledi ama Davutoğlu'nun M H P görüşmesine ilişkin söylediği açıklamalarda bir cümle vardı ki borsa hemen tepkisini verdi. O cümlede Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir koalisyon içinde yer almamaya ilişkin tavrını netleştirdiğine ilişkin ve bunu beyan ettiğine ilişkin cümleydi. Ama bütün bunlara rağmen tekrar bayramdan sonraki ikinci turda M H P ile bir araya geleceklerini de ekledi Davutoğlu. Fakat borsada olumlu bir hava varken birdenbire satışlar başladı. Şu anda sıfır kırk satışta bir BIST yüz var. Ne oluyor bu koalisyon görüşmeleri diye ilk tepki buradan geldi. Aslında günlerdir daha pembe giden tablo hem kur cephesinde hem borsa cephesinde buradan ilk suyu almış oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde işletme stokları Mayıs'ta sıfır virgül üç arttı yüzde bazında, beklenti dahilinde oldu. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri demişken saat on beş otuzda perakende satışlar geldi ve perakende satışların sıfır virgül üç daraldığını gördük ki sıfır virgül üçlük bir artış bekleniyordu. Bir önceki bir önceki ayda bir virgül ikilik bir yukarı yönlü hareket olmuştu. Zaten beklenti bir önceki ayın dörtte birine indirilmiş durumdayken bir de negatif geldi. Arada ciddi bir sapma var. Ee, onu da söyleyelim. Orada A B D on yıllıklarda hemen bir tepki oldu. A B D on yıllıklar iki kırk ikilerden iki otuz dokuzlara geldi. İlk tepki olarak. Bunun dışında faizlerde aşağı yönlü bir hareket vardı. Dediğimiz gibi kur aşağı geldi. Dolar lirada, euro dolarda pardon bir onların üzerinde hafif böyle minnak minnak yukarı yönlü bir hareket var. Yine bütün bunlar olurken Netanyahu dedi ki tarihi bir hata İran. Obama çıktı dedi ki hmm, bu tamam ekonomik yaptırımlar için geçerli ama insan hakları ile ilgili yaptırımlarımız devam ediyor. İran hala o konuda sınıfı geçemedi. Eğer bunda da geçemezse yaptırımlar yeniden gelir dedi. E, Kerry konuştu Viyana'da, benzer şeyleri o da söyledi.
E, S and P'nin Türk bankalarıyla ilgili bir açıklaması vardı ki düşünün yani o bile etkilemedi borsayı. Davutoğlu'nun açıklamaları etkiledi. Kısa vadeli borç Türk bankacılığı için risk. Hane halkı borcundan bahsediyor ve bunun da bir risk olduğunu, hane halkının milli gelirden aldığı payın kişi başına düşen milli gelirinde aslında dikkate değer olduğu ve bankalar için risk oluşturduğunu belirtti. Yine bunlar olurken <laughs> Davutoğlu açıklamayı yaparken Fitch'ten açıklamalar geldi. Küresel riskler gelişen ülke notlarında baskı oluşturuyor. Ta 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 tam. E, ve dedi ki gelişen ülkelerde sistematik kriz yok, risk yok. Tamam, bir risk yok krizle ilgili, koyduk kenara ama küresel şartlarında bir baskı oluşturduğu notlar üzerinde belirtiyor. Yani notu indirebilirim ama bu kriz anlamına gelmez diyor Türkçesi. Böyle ya, bu kadar, daha ne anlatayım, bir dolu bir şey var işte, hadi rakamlar gelsin, rakamlar üzerinden gidelim. BIST yüz seksen üç bin seksen dokuzda sıfır otuz altı aşağıda efendim. Dolar lira iki altmış üç ellide sıfır kırk yedi aşağıda. Euro lira iki doksan seksende sıfır otuz altı aşağıda ve Euro dolarda bir on otuz üçte birazcık sıfır on bir yukarıda. En çok artanlar gübre fabrikaları, Aksa Akrilik, Koza Madencilik, İpek Enerji ve Kardemir'de görüyoruz. İlk beşte en çok düşenler ilk beş. Netaş, Telekom, Alcatel, Tat Gıda, Aselsan, Konya Çimento en çok işlem görenler. Kardemir D iki altmış yukarıda, Garanti sıfır elli dokuz aşağıda, Vakıflar bir on beş aşağıda. E, iki tane banka var. Beşiktaş iki elli yukarıda ve Emlak Konut G Y O'da sıfır otuz altı aşağıda. Karışık yani en çok işlem görenler. Peki geliyor şimdi tahviller. Buyurun aşağı. on sekiz baz puan on yıllık. E, dokuz otuz beşte günü kapadı on yıllık. Evet, bir, bir tık yani iki baz puan yükselmiş, oradan kapattı. on sekiz baz puan aşağıda ama iki yıllıkta dokuz altmış beşten kapattı. O da beş baz puan düşmüş. Şimdi dokuz altmış beş, dokuz otuz beş, otuz baz puan aradaki makas. Okey. Gelsin o zaman gelişen ülke kurları. Dolar Polonya zlotisi, Macar forinti, Güney Afrika randı, Brezilya reali, Meksika pesosu karşısında düşüyor. Bir tek Polonya zlotisi karşısında yükseliyor. Türk lirası karşısında da düşüyor. Avrupa. Avrupa'da Paris bir sıfır yirmi iki yukarıda ama diğerleri aşağıda. Londra sıfır on, Frankfurt sıfır otuz üç, İtalya'da sıfır altmış aşağıda. Ha, Frankfurt demişken burada Z U geldi Almanya'dan biliyorsunuz. altmış üç nokta dokuz geldi, altmıştı. Beklentim bayağı üstüne iyi geldi yani. Amerika. Dow Jones sıfır on yukarıda, S and P beş yüz sıfır yirmi, Nasdaq'ta sıfır otuz sekiz yukarıda. Yine sıkıcı yatay günlerine dönmüş bir A B D borsası var karşımızda. Erdoğan Turan bütün bu e, hareketli günün ardından acaba bize kendi beyninin süzgecinden, imbiğinden damıtılmış yorumları nasıl aktarır diye sorayım ben.
Bir sürü başlık saydınız siz de. Ee, İran müzakereleri, Yunanistan meselesi, veriler vesaire. Ama biz görüyoruz ki bizim için ya da bizim piyasalarımız için asıl gündem maddesi iç siyaset. İç siyasetteki herhangi bir dalgalanma yurt içi piyasalarda ciddi bir dalgalanmaya sebep oluyor. Olmaya da devam edecek. A K P M H P görüşmelerinden gelen açıklamalar piyasaların seçenekler arasında gördüğü bir tane seçeneğin aslında büyük bir miktarda ortadan kalktığına işaret ediyordu ve borsa tarafından hızlıca fiyatlandı. seksen dört binden seksen üç bine yaklaşık bin puanlık bir geri çekilme. Çok ciddi bir fiyatlama mıdır bu? Hayır, ama bir şekilde rahatsızlığın fiyatlanması. Kur tarafında aynı endişeyle ya da aynı rahatsızlık aynı boyutta gerçekleşiyor mu? Hayır. iki altmış beşin altındayız. iki altmış beşin altında olmak aslında hala e, pozitif beklentilerin, koalisyon bir şekilde kurulur beklentisinin hala geçerli olduğunu işaret ediyor. İran görüşmeleri aslında dünya açısından da başka bir ufkun açılıyor olması anlamına gelebilir. Bizim için de bambaşka fiyatlamalar anlamına gelebilir. Ama bugün konuştuğumuz konu bizim iç siyaset. İlk tur tamamlandı. Bayram sonrasında kalacak. İkinci tur görüşmeler. Bizim için bu hafta beklentiler dahilinde hareket eden bir Borsa İstanbul var. Yani seksen dört binin üzerinin zorlanması zor olan bir hafta bu hafta. Ee, iç siyasetten destek alması gereken bir gündem olmalı ki Borsa İstanbul'da seksen dört bin üzerinde kalalım. Bunu da bu hafta beklemiyorduk. Gelen açıklamalar da bu beklentinin olmayacağının işareti oldu. Ama çok karamsar olmayı gerektiren bir gündem midir yaşadıklarımız? Hayır. Borsa İstanbul'da seksen iki bin ile seksen dört bin arasında kalacağız bu hafta. Büyük ihtimalle kur tarafında iki altmış beşin altında olmak güzel bir gelişmedir. T L değerli, burada bir sıkıntı yok. Ama daha fazla düşüş için yine siyasetten destek almamız gerekecek. Veriler tarafında A B D'den gelen rakamlar A B D ekonomisi için kötü, bizim için iyi diyebileceğimiz kadar kötü değil. O taraftan da çok fazla destek almayacağız. Yani iç siyaseti takip etmeye devam edeceğiz.
Peki, bize çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan'a. Efendim e, stüdyomuzda e, çok hoş bir konuğumuz var. Birazdan takdim edeceğim ama şu anda vakit Semiha Yankı vakti. Seninle bir dakika.